Beni kerhanede mi gördün?
Aynen kahpesin kızım sen. Orospusun.
Ha, kerhanede mi gördün?
Ha.
Kerhanede gördüysen senin orada ne işin vardı?
Oo. Sen neredesin?
Müfettiş misin?
Sen neyin Ulan orospu sen neyin kafasını yaşıyorsun ha?
Sen müfettiş misin mesela?
Amına kodumun çocuğu. İstemeye gelecekler seni.
Aşkım sen başladın ya hani ilk.
Bekle. Bekle. Ha, bekle. Seni istemeye gelecekler.
Sen sürekli bana orospu kahpe dedin ya.
Dur. Hmm. Evet.
Demek ki senin bakış açın bu. Demek ki sen sadece orospu penceresinden bakabiliyorsun.
Ha, öyle mi? Demagoji mi yapıyorsun? Edebiyat mı yapıyorsun?
Ki bu da seni orospu yapıyor, beni değil.
Ne yapıyorsun? Tam olarak şu an ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anasını siktimin çocuğu?
Tam olarak şu an ne yapıyorum?
Ha. Ha?
Tam olarak şu an ne yapıyorum? Şu an götümle sana gülüyorum.
Ha, götünü sikeyim senin. Ecdadını sikeyim senin. O kahpe, orospu.
Ya abla, abla sana yapılanları neden bir başkasına?
Siktir git. Ablaymış. Kaç yaşındasın lan sen? Sen tam olarak kaç yaşındasın? Kahpe seni. Ha? Orospu seni. Seni sikeyim.
Sana kaç lazım?
Sen, onu adamlara söyleyeceksin.
Sana kaç lazım?
Orospu seni.
Sana kaç lazım? Yo sana lazım.
Orospu seni. Ha.
Baksana sanki yarrağın varmış gibi ortalığı sikiyorsun.
Ben ne yapacağım? Ben mi sikeceğim? Amına koyayım ben seni sabahtır sikiyorum zaten. Amına koyayım sana kaç lazım? Ha?
Bir şey lazım değil ama sen öyle bir agresif geldin ki odaya.
Kendine. Hadi buyur. Ha, agresif. Agresif seni siker.
Öyle bir agresif geldin, direkt bana saldırıyorsun.
Ha, aynen, aynen. Seni bir sikerim. Var ya nefes alamazsın.
Demek ki sen azıp da gelmişsin.
Orospu seni. Kahpe seni.
Demek ki sen azıp da gelmişsin.
Ha, ağzın.
Ses tellerini siktirmişsin zaten.
Ağzını Oğlum ha, aynen.
Belli.
Olur öyle vakalar.
Kaldı iki delik. Onları da kime siktireceksin bilmiyorum ama bende yarrak yok abla.
Lan yavşak. Yavşak. Ha, aynen. Öyle siktir kendini.
Abla bende yarrak yok yani.
Oğlum siktir, siktir kendini.
Ben sana yardımcı olamıyorum.
Burada anlat kendini. Nasıl güzel bir ses tonun var. İşte nasıl güzel bir kadınım. Nasıl
Ay seni bu mu tetikledi? Benim ses tonumu mu kıskandın?
Sen kimsin lan yavşak? Seni siken sikene. Orospu seni. Kahpe seni.
Tamam, beni sikmiş bir kişi söyle.
Aa, vallahi bilmiyorum. Yani o oralara ben karışmıyorum. Ben seni siktim. Ben sadece ben seni ben siktim mi?
Ay ben karışmıyorum. Abla neden diksiyonunu değiştiriyorsun?
Ben siktim mi?
Neden diksiyonunu değiştiriyorsun?
Ben seni siktim şu an. Ha, ben seni siktim mi?
Az önce mahalle dilberi gibi konuşuyordun.
Adını kızı. Ben seni şu an siktim mi? Ha siktir git lan.
Şimdi plaza diline geçtin.
Ha siktir.
Sen az önce mahalle dilberi gibi konuşuyordun.
Ne oldu?
Neden plaza diline geçtin?
Siktim mi? Seni siktim mi? Siktim. Ha, hasta mıyım hasta mıyım? Ya, sağlıklı bir anımda geldi arkadaşlar.
Yo hastasın, hastasın zaten.
Aynen. Aynen. Senin amına koyacağım.
Hastasın zaten.
Kahpe seni. Orospu seni.
Neyle koyacaksın?
Ha?
Neyle koyacaksın?
Abi fark etmez ki sen zaten ucuzsun.
Neyle koyacaksın?
Kendini ortaya koyuyorsun. Seni siken sikene. Yani o da benim
Bunu sen mi söylüyorsun?
Hayır, asla.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Asla ben.
Ya otoban fahişesi gibi ses tonun var.
Olmaz.
Ağzın, üslubun, diksiyonun.
Oğlum ben hastayım hasta. Otoban fahişesi. Sen ses tonunla insanlara 31 mi çektiriyorsun? Ne yapıyorsun? Sikini mi kaldırıyorsun?
Ha?
Demek ki sen benim sesime, demek ki sen benim ses tonuma 31 çekerdin.
Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? İş mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani sen konuştukça kendi zihnini buraya ortaya seriyorsun.
Ne yapıyorsun? Bak bir şey söyleyeyim mi? Benim adım Aslı.
Farkında mısın?
Bak onu oraya iyi not et. Senin ananı bak, aynen onu not et oraya.
Benim adım Aslı.
Aa, böyle senin ananı sikerim.
Benim adım Cafer. Benim adım Cafer.
Ecdadını sikerim orospu evladı. Kahpe orospu seni.
Benim adım Cafer.
Siktir git lan yavşak. Sesiyle millete 31 sen gel benim pro- sen gel benim profilimi gör.
Aynan değilim. Ben senin aynan değilim, değilim.
Ben mi anayım, abla mıyım? Sen kimsin lan?
Sen buradasın o zaman. Sen de mi
Ha, ha,
Ya
orospuluk yapmaya
sen
bir dursanız mı
geldin?
orospusun.
artık ya? Yeter, gerçekten yeter.
Yani bence de gerçekten kadın odaya geldi
Sabaha kadar gideceksiniz yoksa.
Bence de.
ve durduk yerde bana sallıyor. Yani beni buradaki çoluk çocukla karıştırma. Ben kaosçuna, yani ben senin kaosçuluğun bana sökmez.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ha, ne yaparsın? Ne
Ya
Hiçbir bak,
yaparsın?
şu an ne yapmaya
John
Ne yaparsın?
çalışıyorsunuz?
Eric Bey, dinler misiniz? Şimdi bak, kadını ilk defa görüyorum.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Hiçbir muhabbetimiz yok.
Ya ben farkındayım, farkındayım.
Ve burada normal ben muhabbet ederken durduk yere bana
Aslı Hanım, Aslı Hanım.
E,
Yok yok, gördüm ben zaten.
küfür etmeye başladı ve adına oda açarım dedi.
Aslı Hanım, çok yanlış yapıyorsunuz ya.
Yani beni bunlarla korkutamazsın. Adıma oda açmazsan sikerim seni.
Tamam tamam. Papatya, bir saniye durur musun? Bir saniye.
Yani
Bir saniye müsaade eder misin?
bak, iyi ağladım.
gerçekten hiçbir şekilde yani beni
Aslı,
Aynen.
etkilemiyorsun.
Aslı bak, sen hata üstüne hata yapıyorsun.
Bugünden sonra
Seni diğer odalarda birazcık üzdüler biliyorum. Yani ama devam etme bence. Biraz sakinleş, biraz hatta bir iki gün gelme buralara.
Yani bunun mesela benimle ne ilgisi var? Benim suçum ne? Kadını ilk defa görüyorum.
Seninle hiç alakası yok Papatya zaten de. Şimdi sana sardı o.
Sesini kapat. Sesini kapat.
Aslı bak, senin kimyanı bozdular.
Bak bir şey söyleyeceğim. Buradan çıkarım.
Bunu kabul et.
Sana oda bile açmam. Sen kim köpeksin? Ben sana oda açayım.
Ya aç, panelcisini de
Ben Ay,
Ya Aslı,
getir, kaosçusunu da getir.
siktir lan orospu.
bence devam edip hata yapıyorsun.
Orospu anasını sikerim. Senin de ananı sikerim. Sesini bir kapat. Ha, benim sesim diyor 50 yaşında.
Ya senin ananı çok mu siktiler de sen bunu diline dolamışsın?
Ha, siktir lan orospu. Bu saatte sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun mesela bu saatte tam olarak burada? Ha?
Papatya
Escort.
Ablacığım sen bu saatlerde buralarda ne bok yedin bilmiyorum ama beni kendinle karıştırma.
Ha. Sen ne yapıyorsun? Ha, sen ne yapıyorsun? Ha, sen namussuzsun evet. Herkes orospu, sen namussuzsun evet.
Aslı ama sen bu kadını tanımıyorsun ve
Ya hasta mı bu?
Senin aynen.
durduk yerde üstüne gittin yani.
Hasta mı bu?
Hasta hasta.
Hasta mı bu?
Sen sesini kapat. Sesini kes.
Yahu senin IP adresinden seni şimdi bulurum. Sen ruh hastası mısın?
Oğlum salak mısın lan sen?
Odanın linkini cimerlerim kadın seni var ya.
Gerizekalı. Orospu. Orospu seni. Alçak seni. Sen beni bulsan ne olur? Amına kodumun yavşağı.
Hadi bir durun durun, tamam yeter artık ya
Gerizekalı. Sesini kapat.
Ya şu oda linkini var ya avukatıma atsam şimdi boku yersin, sen
gerçekten.
Sen kimsin lan?
hasta mısın?
Orospu. Ha, hastayım ben. Çok hastayım. Ama bu arada gerçekten hastayım. Bu arada.
Belli
Papatya, senden bir şey
Yani bu
oluyor.
rica edebilir miyim?
Belli oluyor ama
ha,
Papatya.
ilacım bende değil ha.
Papatya.
Ya siktir git. Ya siktir git.
Efendim Erik.
Ya siktir git.
Ya rica etsem sen mikrofonunu kapat birazcık. Hiç de cevap Evet, cevap
Şey mi, büyüklük bende mi kalsın?
Sen
Tamam.
verme.
büyüksün aynen.
Tamam.
Kartsın, büyüksün, kartsın. Böyle yaş bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Aslı, Aslı çok ileriye gidiyorsun ve yanlış yapıyorsun bak.
Bak ben gerçekten hastayım. Bir saniye boş boş konuş.
Ya tamam da yanlış insana sardın ama
Bir saniye, bir
E, tamam da
yani hiç gereği yok.
saniye.
benimle ne alakası var? Benimle ne ilgisi var?
Evet, yani hiç
Ben Bejno
Ağzını
alakası yoktu.
benim 1 yıldır arkadaşım.
kapatacaksın. Orospu seni.
Ya
Bejno 40 yılın başı
Orospu.
tanımıyorsun, etmiyorsun.
oda açmış.
Kahpe.
Niye gittin kadına sardın ya?
Ağzını kapat lan, çeneni kapat. Amın kızı. Boş boş konuşma lan.
Şimdi Aslı'nın kimyası bozuldu.
Bana meydan okuyor. Bakar mısın?
Papatya sen üstüne alınma. O burada başka birisi.
Arkadaşımın odasına gelmişim. Bak az önce diğer arkadaşlarım da buradaydı. Herkes çıktı gitti. Yani sen hasta mısın ablacığım? Sen belanı mı arıyorsun durduk yere bir insana sataşıyorsun?
Belanı benden alırsın. Senin ananı sikeyim. Siktir git buradan.
Ya yapma Aslı yeter ya. Vallahi yeter gerçekten. Papatya sen de rica ediyorum cevap verme ya.
Ya tamam bak bana küfür ediyor okey de annemi niye karıştırıyor?
Tamam. Duyma sen. Duyma. Annene de ediyor, sana da ediyor. Duyma.
Yani benim annemi niye karıştırıyor?
Ya Aslı yanlış yapıyorsun bak. Gerçekten çok yanlış yapıyorsun.
Bak karışmasın bana. Benim
Ya
Ya sana kim
asabiyetimi bozma.
karışmasın değil, sen karıştın ona ya.
karıştı? Hasta mısın?
Sen sataştın.
Ben Leo'yla konuşurken sen durduk yere bana küfür etmeye başladın.
Kardeşim siktir git. Kardeşim sen bir siktir git lan. Bir git. Bak senin adına oda bile açmam ben kahpe. Boş konuşma.
Ya manyak mısın kızım?
Siktir git.
İstersen oda aç.
Aynen.
Zaten işsizsin belli.
Aynen.
Git
Aynen.
Abi
oda aç.
Ya sen işçi misin?
durdurmak mümkün değil ya.
<clears throat>
<chuckles>
Sen işçi misin? He? Sen tam olarak nesin? Bok gibi sesim çıkıyor 50 yaşında diyor lan, ben 30 yaşında bile değilim. Amın kızı.
Tamam Aslı 18'sin 18 tamam bırak
Sen ne?
Tamam
şimdi tamam mı?
Evet, aynen.
18'sin. Okey.
Sensin, osun, busun 18.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sen
En güzel
Boş boş
paşasın, sen
sensin, en iyisi sensin.
konuşma.
Tamam mı?
kralsın, sen aslansın.
Evet Aslı gittikçe sakinleşti.
Bak taşak geçme.
<chuckles>
Taşak geçme.
Senin bokunu yesinler Aslı.
Tamam. Aynen. Tam insan gibi konuş. Tamam.
Tamam hadi kesin artık yeter.
Ha. Bak böyle
Gerçekten yeter. Ve gereksiz.
İnsan gibi konuş kızım.
Ya Aslı sen niye bu kıza sardın ki?
benim
Bu sana ne yaptı ya?
manyak mı ne? Benim yaşımda kaç kızın var senin?
Ne bileyim manyak manyak.
Tanımıyorsun bak birine benzettin yanlış yapıyorsun. Zan üstüne gidiyorsun.
Evet, beni biriyle karıştırıyor galiba. Diyor ki sen dün de bana öyle yaptın. Ben hesabımı bugün tekrar açtım.
Evet, karıştırdı. O yüzden ben sana diyorum uzatma Papatya. Gerçekten uzatma. O şu an ne yaptığını bilmiyor.
Yo, belli oluyor zaten.
Ya onun dün kimyasını bozdular.
Ha, öyle mi?
Dünden beri iyi
Ne
Ya
değil o.
oldu? Ne
ben ne yaptım
Dün
oldu dün?
bilmiyorum.
ya işte neyse ya boş ver isimleri vermeyeyim gerek yok.
Bir de ben hani sizin time'ınızdan da değilim. Hani sizin odalarınızda falan bulunmam.
Ben de bu odaya ilk defa geldim.
Ben Bejno'nun odası diye geldim.
Sanki olacakları hissetmiş gibi.
Bir de Leo vardı öyle.
Bence ben sana bir şey tavsiye edeyim. <clears throat> Çeneni kapat.
Ya bak gene konuşma öyle Aslı bak ben konuşturtmayacağım seni.
Götünü sen de bence hiç tanımıyormuş gibi yapma.
Tamam yanlış
Allah Allah.
Ben
yapıyorsun ama bak.
Ablacığım gerçekten tanımıyorum.
ben senin ses
Sen iyi misin?
Aslı, Aslı bak takıntı var sende.
bak,
Tanımadığın insanlara sataşıyorsun. Ama doğru yapmıyorsun.
tam bak, ses tonunu çok iyi hatırladım.
Ama benzeyebilir. Bak benzeyebilir ama hata yapıyorsun işte.
Tamam, kimin ses tonuyla karıştırıyor?
Bejno burada mısın?
Ben de bilmiyorum. Kimle karıştırdığını ben de bilmiyorum.
Bejno burada mısın?
O burada da niye mikrofonu kapatmamakta ısrar ediyor ben anlamadım ben.
O şu an ölü taklidi yapıyor. Bak Bejno yani
Hoşuna gidiyor demek.
Bejno sen teyit edebilir misin?
Aynen.
Sen beni tanıyorsun. Yani benim kim olduğum belli değil mi?
Hı. Beni de tanıyorum.
Bejno beni tanıyor. Yani kimi ses tonumu kime benzetiyorsun bilmiyorum ama o kişi ben değilim.
Belli. E, ne yapsın adam şimdi?
Bak Aslı söylediklerim boşa gitti işte gördün mü?
O kişi ben değilim. Yani Bejno teyit edebilir.
Benim hayatta bak ben çok hastayım. Hayatta söylediğim hiçbir şey gitmez.
Tamam git git istirahat et madem hastasın.
Ya sen boş, hayır etmeyeceğim.
Git uyusana ya.
Yok
Gel ya.
Hani bana diyor ya sen bu saatte burada ne yapıyorsun mesela?
ben böyle bir şey söyleyeceğim.
E git istirahat et.
Oğlum bak ben
Sen ne yapıyorsun
Git Aslı bak
böyle kim?
burada?
Aslı sen git duşa gir.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ananızı sikerim. Onu söyleyeyim.
Aslı bak bak yanlış
Yani
Ha, şimdi
yapıyorsun ya.
ananızı sikerim.
ana sayısı ikiye katlandı.
Ecdadını sikerim senin.
Yanlış
Evet.
Orospu seni.
yapıyorsun, ayıp ediyorsun, milletin hakkına giriyorsun.
Boş yapma. Ha boş. Ha boş yapma. Kimin odası? Bakayım şimdi.
Yakışmıyor, yakışmıyor.
Ha.
Sen yanlış odadasın zaten.
John Eric beni kiminle karıştırıyor bu hanımefendi?
Ha, tamam. Siktir git buradan sen. Ben seni karıştırmıyorum kimseyle. Seninle derdim davam yok. Boş boş konuşup durma. Kendi üstün bir platforma koyma.
Abi sizi ayırmak ne kadar zor ya vallahi billahi.
Siktir git. Ha, siktir git.
Yahu ben bir şey yapmıyorum ki.
Boş yapma.
Bakın bak ben gayet sakin.
Ya Papatya sana da rica ediyorum diyorum ki mikrofonunu bir kapat da bir duralım ya.
Sen bana, ya sen bana ne yapabilirsin?
Kadın hala devam ediyor.
Amın kedisi. Yani sen susacaksın lan.
Tamam sen sabırlı ol kapat mikrofonunu da çözelim şu işi.
Ben susmayacağım. Sen susacaksın. Kadın hala devam ediyormuş.
Ya bırak Aslı bak Aslı benle konuş benle konuş.
Hastayım diyorum. Siktir git. Tamam. Aynen. Seninle de konuşmuyorum.
Ya benle konuş bırak şu kadını bak o senin tanıdığın birisi değil sen karıştırdın.
Öbürüyle de siktir git. Tamam sussun.
Tam sustu tam kapattı sustu.
Çenesini kapatsın. Ben buraya arkadaşımın odasına geldim. Sussun.
Kim senin burada arkadaşın?
Anasını siktirmeyin.
Tanısa farklı konuşurdu. Tanımadığı o kadar belli ki.
Tanımıyorum.
Ama kessin. Sesini kapatsın lan. Niye bu kadar ağlıyorsun lan?
Tamam sen burada kim?
Aslanım selam. Papatya selam, nasılsınız?
Selam.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Çok şükür. <chuckles> Hazır sessizlik olmuşken ben konuşayım bari.
Hı. Aynen. Ne yapacağız şimdi bakalım konuşalım. Nasıl olsun istiyorsunuz? Yani ne olsun istiyorsun sen tam olarak mesela ben merak ediyorum. Sesim kısıkmış, 50 yaşındaymışım, şöyleymişim böyle.
Ya Aslı ne kadar takıntılısın Allah aşkına ya.
Böyle ben takıntılı asla bir insan değilim.
Ya ama şimdi bak kadın durduk yere bana küfür etti, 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 tehdit etti.
Evet.
Sonra ben ona karşılık verdim.
Oğlum sen niye boş konuşuyorsun lan?
Hayda.
Sen niye bana boş konuşuyorsun?
Konu kapandı, konu kapandı.
Bak ben bu odanın kes lan.
Sonra baktı sessizlik var.
Kes.
Benim söylediklerimi tekrar ediyor. Ben de senin söylediklerini tekrar edeyim.
Kes lan. Ben odanın sahibinin sahibi paylaşımlarına bakıyorum, bilmem nesine bakıyorum. Gayet hoş bir delikanlı, gayet güzel bir E
E tamam. E Ne yapayım yani hoş bir delikanlıysa?
Ya alsın götürsün papatya ne olur ya. Vallahi billahi.
E, sen ne yapacaksın mesela şu an bana tam olarak?
Biz de kurtulalım. O da benle takılacak, tamam hadi.
Ablacığım sen hasta mısın?
Ne yapacaksın?
Bejno'yu benden mi kıskandın?
<chuckles>
Yok ya Aslı, Aslı kıskanmaz ya.
Ben
Aslı öyle bir şey yapmazsın sen ya.
He, tamam, anlaşıldı.
Bütün mesele oymuş. Bak papatya, gördün mü?
Anlaşıldı.
Ver
O yüzden
Kahpe.
Bejno'yu papatya, ver Bejno'yu rahatla.
tamam anlaşıldı. O yüzden girdiğinden beri diyor ki, çünkü bana orospu diyor. Sen bu ses tonunla burada bu saatte ne yapıyorsun?
Seni var ya, seni var ya bir, seni var ya bir sikerim.
Seni ses tonuna 31 çekiyorlar diyor.
Odanın yöneticisi bile seni alamaz elimden.
Ha sen
Seni sikerim. Tamam mı kahpe?
tamam, sen Bejno'yu mu kıskandın?
Benimle konuşmalarına dikkat et. Seni bir sikerim. Bu odanın sahibi seni elimden alamaz.
Bejno sen Aslı'yla özel bir odaya gitsene, bu odayı
Aslı
Kahpe
bize bırak.
sakin ol.
seni.
Aslı sen bu değilsin.
Orospu seni.
Bejno,
Ha, tamam mı?
Aslı sen bu değilsin.
Aklını
Sakin ol.
Bejno,
başına al. Ha, aklını başına al.
Bejno ölü taklidi yapma Bejno.
Ananı sikerim.
Ya
Ananı sikerim seni. Orospu.
Aslı, Aslı sakin ol.
Bejno da zevk alıyor bu durumdan ya.
Sen bu
Ulan sen
Sen kiminle,
değilsin.
de var ya.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
sen tam olarak bir saniye dur.
Aslı, Aslı,
Girme. Aynen. Sen kiminle konuştuğunu biliyor musun? Ha?
Aslı.
He, he, kimsin sen,
Sen kiminle
Niye sen, bir
kimsin?
muhatap?
dakika, bir dakika.
Kimsin?
Sen kiminle konuştuğunu biliyor musun?
Siktir lan. Ha, siktir yavşak.
Sen Bejno'nun sevgilisi misin yoksa?
Evet, yeni oldular.
Aynen aynen. Aynen. Öyle seni bir sikerim. Seni bir domaltırım.
Tamam.
Aklını kaybedersin.
Aslı, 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 Aslı.
Orospu seni. Orospu. Orospu seni. Gecenin saat 3'ünde
Bir susun. Aslı sen bu değilsin. Sakin ol. Papatya'yı tanımıyorum ama o da naif birisidir. Yakışmıyor ikinize ya.
Arkadaşlar ben Bejno dışında hiçbirinizi tanımıyorum. Profillerinizi ilk defa iki Kürt olarak bence
Aynen.
sen Kürt değilsin.
beyaz bayrakları ortaya atalım.
Siktir lan. Siktir yavşak. Yamaşma yanıma. Orospu seni kahpe.
Neden kız? Bir dakika, bir dakika, yamaçma falan. Az önce yalvarıyordum beni sil, kameranı aç, beni sil diye.
Orospu. Bak ananı sikerim senin ha. Her seferinde neymiş?
Ben şimdi sana doğru adım atınca ne oldu?
Adamını sikerim senin.
Ne oldu?
Senin ecdadını sikerim.
Utandın mı? Utandın mı?
Orospu seni.
Kız sen naz mı yapıyorsun?
Kahpe seni. Bir ya siktir lan.
Ay sen naz mı yapıyorsun?
Ya siktir lan.
Naz yapma boşuna çünkü yine de sikmeyeceğim seni.
Orospu. Ya siktir lan.
Hala fikrimi değiştirmedim.
Sen orospu.
Hala sikmiyorum.
Kahpe. Orospu çocuğu seni.
Fikrim değişmedi.
Sen Diyarbakır'ın adını mı çıkartıyorsun?
Sikmeyeceğim seni.
Ha? Ha? Ne yapıyorsun tam?
Hiç demagoji yapıp oradan oynama.
Ne yapıyorsun? Amına koyarım seni. Senin amına koyarım.
Demagoji yapıp oradan oynama.
Orospu seni.
Sen Diyarbakırlılar için sadece bir utançsın.
Kahpe. Kahpe seni. Senin ecdadını sikerim lan. Siktir git.
Sen Diyarbakırlılar için sadece bir utanç olursun.
Siktir git. Orospu seni. Orospu seni. Ha, Diyarbakırlıymış. Seni ananı sikerim.
Çünkü senin gibi bir Diyarbakırlı düşünemiyorum.
Siktir lan. Siktir orospu kahpe. Senin ecdadını sikerim ben burada. Siktir. Orospu seni. Sen Diyarbakır'da.
Ya Aslı sabahtan beri yani kendi dilini, kendi dudaklarını, kendi ses tellerini siktin.
Allah bin belanı versin. Kahpe seni. Orospu seni. Ecdadını siktimin karısı seni.
Gerçekten hani
Ha?
Kahpe seni.
Kaltak tu dayka kaltak.
Tu qaltaxî.
Tu hoş be.
Tu apocî, tu orospî.
Ya baba siyaset yapmayın, sikeceğim şimdi ya. Siyaset yapmayın. Kardeşim siyaset yapmayın. Ne ideolojiye şeyseniz kimsenin ideolojisine saygısızlık yapmayın. Baba küfür etmeyin. Aralarında konuşuyorlar. Araya girmeyin kardeşim lütfen.
Ya o bana Kürtçe küfür etti. Benim annem ne zamandan beri ideoloji ya da siyaset oldu. Siz manyak mısınız? Kürtçe konuşunca ağladığın cenahtan değilim. Ben onlardan değilim.
Zende Xwedê tu Kurd nînî, tu dêhlika Kurdanî, tu apocî, tu Kemalîstî.
Eri eri ez kurdum ez kurdum. Sen merak etme. Ha aynen.
He.
Ay tamam.
Xwedê tu Kemalîstî, tu
Tamam. Diğer kartı çıkardık. Önce Apo kartını çıkardın. Şimdi de Kemalist kartını çıkardın.
Quran tu qaltaxa Kemalîstî.
Başka? Ha aynen.
He. Erê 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 erê.
Aynen abi. Aynen.
Tu dêhlika Tirkanî.
Tamam. Oldu mu? He he aynen aynen.
He. Erê Kirmancî bersiva min bide.
Aynen.
Bajari kardeşim kimse anlamıyor.
Ha ha aynen.
Kimse anlamıyor seni şu an.
Xwedê tu dêhlikî.
Odadaki
Yo ben anlıyorum ki. Ben anlıyorum ki.
Tu
Sıkıntı yok.
Sana değil diğerleri anlamıyor arkadaşlar.
dêhlikî, tu Kemalîstî, tu apocî,
Ha aynen aynen eski Kemalizm.
he tu apocî,
Aynen aynen.
Baba Kemalist hem Kemalist hem Apocu nasıl oluyor?
Ha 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 he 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 he.
Ne apocî hemî Kemalîst e.
He he he. Ya şimdi bunlar şizofren bak bunlar şizofren olunca bunların zihninde oluyor.
Apocî hemî Kemalîst e. Ew dêhlikê nav Kurdan de heme bîne apocî, qaltax bîne apocî, piştî wî bîne Kemalîst, piştî wî bîne dêhlika kulanê Tirkan.
<clears throat> Bunların zihninde oluyor. Ya Bajari bak seni ben doğurmadım.
Xwedê tu dêhlikî, tu dêhlika Tirkanî.
Tamam mı? Bana kaltak şey falan deme. Bir kadın travman var ama ben senin annen değilim.
Ne wallah ez sat
Senin uğraşman gereken şeyler yok mu?
ne Kirmancî baxêve, Kirmancî baxêve. Ez 25 jinê Tirkan digîm.
Nana Türkiye bakı, Türkiye bakı, Türkiye bakı.
Arkadaşlar arkadan mesaj atıyorlar. Bilinmeyen dilde konuşmasınlar diyorlar. Ben şimdi ne diyeyim bu arkadaşlara? Hadi onlara da bir şey söyleyin.
Ez dibêjim yê mîna te dêhlikê Tirkan, dêhlikê Kemalîstan 25 jinê Tirk ez digîm.
Sen tweetlerinle şimdi arkadaşlar ben bir
Arkadaşlar son kez söylüyorum, kapatacağım odayı yoksa.
Pêve de ew dêhlikê Tirkan, dêhlikê
Kapat.
bîne Kemalîst.
Sen Bajari'yi aşağıya al.
De, dêhlikê Apocî bîne Kemalîst.
Sen Bajari'yi aşağı al. Şimdi ben bilinen dilde söyleyeyim. Şimdi arkadaş Bajari arkadaş yani dede.
Eva dêhlikê Apocî bîne Kemalîst.
Ya hoş
Bajari.
Bîne orospiyê Tirkan.
bela.
Ev dêhlik
Here üf, bir sus.
Dur baba Bajari.
Neyse.
Bajari baba sen dinlen biraz, sıkıntı yok.
Şimdi